Ben Reşit Ülker ismim. 2007'de trafik kazası geçirdim. O 3 omuriliğim kırıldı orada. Ben Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi Diyarbakır'da ben ameliyat oldum oradan. O günden bugüne benim sinir zedelenmem oldu. Allah'tan felç olmadım yani. Şu anda da tedavi görüyorum. 14-15 yıldan beri ben tedavi görüyorum. Diyarbakır'dan, Batman'dan, çeşit çeşit, Adana'dan, Balcalı Hastanesi'nden, Devlet Hastanesi'nden, Başkent, Adana Başkent Hastanesi'nden ben çeşitli hastanelerde 14-15 yıldır ben tedavi görüyorum. Ben en son 21-22 Mayıs'ta ben Adana'ya gittim, biletimi kestim, gittim. Ailemi de tedavi olmak için bazen uzun süre pandemiden dolayı veya randevudan dolayı uzun süre ben tedavi olmak istedim. Adana'da kalmak bir ay falan tedavi görecektim. 22 Mayıs'ta ben gittim, biletimi kestim. Pazar günü 22 Mayıs'ta mı Adana'ya indim. En son işte hastaneye gidiyordum, geliyordum. Ailemi de götürdüm. Bana yardımcı olsunlar, bana ihtiyaçlarımı karşılasınlar. Onları da götürmek istedim. Çocuklarımı, ailemi götürdüm. Hastaneden dönürken eve ben geldim, yemek yedik. Ondan sonra balkonda otururken bir baktım iki genç motorla tartışmaya başladı. 19 Mayıs mahallesinde oturuyordum. Balkonda otururken bu tartışma çıktı. İki kişi bir motora bindi. Ondan sonra motordan aşağı indi. 5 dakika içerisinde tekrar o motor geri geldi. Saat 2.20'deydi, 2.30 civarındaydı. Ben gündüz baktım iki kişi böyle geliyor, elinde silah var. Otururken
Onların elinde silah olduğunu o an gördünüz mü yoksa?
Ben gördüm, dikkat çekmedim yalnız.
Gördüm yani. Ondan sonra tartışmaya başladılar. Rastgele havaya sağa sola ateş ediyor. Birbirine de ateş etmiyorlar yani. O magandalar, o eşkıyalar, o şeyler böyle maalesef bir baktım bir dakika içerisinde bir iki el silah sesi duydum ateş ettiğini. Bir baktım benim eşim bağırmaya çağırmaya başladı. Ben bir baktım kanlar içinde yere, benim çocuğum yere serilmiş böyle. Baktım kafasından kan akıyor. 112'yi aradım, 155'i aradım. O sırada panikle şeyle maalesef devlet hastanesine götürdük. Ondan sonra oradan devlet hastanesinden Balcalı'ya sevk edildi. 10 gün, 11 gün yoğun bakımda kaldı, ölümle pençeleşti. Emniyet mensuplarımıza hepsine teker teker çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu zanlının yakalanması için bize bilgi verildi. Sağ olsunlar. Yani bizim ciğerimiz yandı, bizim yüreğimiz yandı. Başkalarının ciğeri yanmasın, başkalarının canı gitmesin. Bunların en ağır ceza almasını istiyoruz. Sayın İçişleri Bakanımıza da sesleniyoruz. Bunların üzerinde dursun, bu magandaların böyle rastgele ateş eden kişilere üzerinde dursun. En ağır ceza neyse onları versin yani istiyoruz. Şimdi bir yıl içerisinde bunları böyle magandalar rastgele, şimdi benim çocuğum felç oldu. Kız sol tarafı hiç tutmuyor yani. Felçli, yatalaktır. Biz yani yarın öbür gün bir sene içerisinde bunları, bu mahkumları bıraksa bizim gönlümüz hiç razı olmuyor. Fizik tedaviye başlayacak. Allah'tan umut kesilmez diyoruz. İnşallah.
Bir de.